Ali Karahasanoğlu. Vah tilkiliğe soyunan akıl fukarası Hüseyin Çelik vah. Bu ülkede Milli Eğitim Bakanlığı yapmış bir adam. Böyle bir adama o yıllarda da olsa Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunu teslim etmesi sebebiyle AK Parti'yi de eleştirelim. Ülkedeki adamlar yasaklı, koltuğa oturtacağımız adam yok, biz de bu odunu oturtuyoruz deselerdi daha iyi olurdu. Niye bu kadar ağır söylüyorum? Adam tam bir odun gibi konuşuyor da onun için. HTŞ ve Suriye Milli Ordusu'nun Esed'i devirmesi konusunda Amerika ve İsrail'in planıdır yakıştırmaları yapılan bir konjonktürde Hüseyin Çelik çıkmış, HTŞ Türkiye dahil tüm dünya tarafından terör örgütü olarak görülüyor diyor. Arkasından bu sebeple HTŞ'nin Amerikan planı olduğu iddiası doğru olamaz cümlesi kursa, mantıki tutarlılık arz ediyor derim. Ama Hüseyin Çelik mantıki tutarlılığın bunu gerektirdiğini söylemek için değil, YPG'yi aklayıp paklamak için HTŞ'nin terör örgütü olarak kabul edildiği iddiasını dillendiriyor. Cümlesi tam olarak şöyle. Unutmayalım ki PYD sadece Türkiye tarafından terör örgütü olarak görülüyor, HTŞ ise Türkiye dahil tüm dünya tarafından terör örgütü olarak görülüyor. Yazıklar olsun, binlerce defa yazıklar olsun. Kendisi gibi son yıllarda FETÖ'ye nasıl masumlaştırma yapacağız diye kafa yoran Bülent Arınç'ın 2004'lerde şeyini şey ettiğimin şeyindendir vecizesini unutan Hüseyin Çelik, Türkiye'nin de HTŞ'yi terör örgütü olarak kabul ettiğini ima ediyor. Bunu bir kenara koyalım. Hüseyin Çelik'e soralım. Bir askerimize kurşun sıkmamış HTŞ ile binlerce askerimizin, polisimizin katili PKK sence aynı mı? Tilkiliğe soyunan Hüseyin Çelik diyecek ki PKK ayrı, PYD ayrı. Köşeye sıkışınca zaten hep aynı terane. PKK ayrı, YPG ayrı, YPG ayrı, PYD ayrı. İşlerine gelince kafa karıştırmak için bu söylemi dillendirseler de işin gerçeği şu. Ne diyordu HDP sözde eş genel başkanı Figen Yüksekdağ? Partimiz için sırtını terör örgütüne dayayan HDP diyorlar, anlamayanlara cevap veriyorum. Biz sırtımızı Rojava'ya, Kobani'ye, biz sırtımızı YPJ'ye, YPG'ye ve PYD'ye yaslıyoruz. Bunu söylemekte ve savunmakta hiçbir sakınca görmüyoruz. Sırtımızı kime yasladığımızı söylüyoruz. Bundan sonra da yaslamaya devam edeceğiz. Anladın mı Hüseyin Efendi? Burada PYD de var, YPG de var, dahası da var. Bir hatırlatma daha yapayım. Hüseyin Çelik'in gazetecilik gereği yapılan bir çalışmadır, soruşturulmaması gerekir diye savunduğu Nevşin Mengü Salih Müslim konuşmasındaki muhatap, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 17 Şubat 2016'da Merasim Sokak'ta Türk Silahlı Kuvvetlerine ait personel servislerinin geçişi sırasında bomba yüklü araçla düzenlenen saldırıyla ilgili olarak yürüttüğü soruşturma kapsamında yakalama kararı çıkarılan bir isim.
Düşünebiliyor musunuz? Ankara'nın göbeğinde bombalı saldırı yapılıyor. Saldırının azmettireni örgütle Türkiye vatandaşı hiç kimseye karşı fiziki saldırıda bulunmamış, hatta herhangi bir söylemde de bulunmamış HTŞ'yi bir tutmaya kalkıyorlar. Devam ediyor tilkiliğe soyunan Hüseyin Çelik. Başına Amerika tarafından 10 milyon dolar ödül konan Colani ile röportaj yapan gazetecilerle ilgili olarak da soruşturma başlatılacak mı? Burası Amerika'nın uydu devleti mi? Burası Türkiye Cumhuriyeti Bay Hüseyin. Amerika'nın talimatıyla siz iş yaparsınız. FETÖ'cülere siz destek çıkarsınız. FETÖ'nün CIA kuklası olduğunu bildiğiniz halde bunu yaparsınız. Sonra köşeye sıkışınca Amerika HTŞ'yi terör örgütü kabul ediyor dersiniz. Amerika FETÖ'yü terör örgütü görmüyor. Ne yapacağız? Amerika'nın kuyruğuna mı takılacağız? Amerika düne kadar Taliban'ı terör örgütü sayıyordu. Biz de körü körüne Amerika ne derse onu mu yapacağız? Ki hatırlayın, 17 Aralık FETÖ Emniyet Darbesi'nde ismi bol bol geçen Yasin El-Kadı içinde Amerika'nın baskısıyla Birleşmiş Milletler teröre destek veren iş adamı tanımlaması yapılmış, Türkiye'de bunu kabul etmek zorunda kalmıştı. Ama o Yasin El-Kadı tüm haklarını geri aldı. Kendisinin terörle bir iltisakı olmadığını, terörü finanse etmediğini Amerika'ya da Birleşmiş Milletler'e de kabul ettirdi. Amerika'nın kuyruğu olmaya gönüllü Hüseyin Çelik ise dün FETÖ'nün Yasin El-Kadı üzerinden yaptığı algı operasyonunun benzerini tam da 17 Aralık'ın yıl dönümünde 2024 Türkiye'sinde HTŞ üzerinden tekrarlamaya kalkıyor. HTŞ'nin başındaki Colani Türkiye'ye kurşun sıktırırsa, Colani Türkiye hakkında haddini aşan sözler sarf ederse, onunla röportaj yapıp emme basma tulumba benzeri başını sallayan gazeteci de soruşturmaya tabi tutulur. Bunda ne var Hüseyin Çelik? Fatih Altaylı gitti, 28 Şubat öncesinde Bekaa Vadisi'nde terörist başı APO'yla görüştü. APO'nun bir terörist değil, sivil örgüt başı gibi Türkiye'ye tanıtımını yaptı. Başka başka isimler de terörist başı APO'yla görüştü. Her biri bu ülkenin askerine sıkılan kurşunlarda pay sahibi oldular ama hiçbirisi soruşturulmadı, haklarında terörü övme suçundan dava açılmadı. Şimdi yargı bu rezilliğe dur diyor. Ciyaklayansa hukukçulara sordum, suçu övme olabilir dediler, ben de röportajı sildim diyen Nevşin Mengü değil. AK Parti sayesinde hayalinde göremeyeceği koltuklara oturan Hüseyin Çelik oluyor. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.
Ali Karahasanoğlu. Suriye'de yeni dönem. Ulusalcılar ne diyor, biz ne diyoruz? Düne kadar Esed'in devrilemez olduğunu iddia edenler de, Esed'in 2 günlük ömrü olduğunu söyleyip 2 günde devireceğini iddia edenler de, yeni dönemde eski söylemlerine paralel yorumlara devam ediyorlar. Oysa 13 yıl sonra da olsa devrilen bir Esed gerçeği karşımızda duruyor. Onun içindir ki Esed devrilemez diyenlerin hepsi bu gerçeği kabul etmesi gerekir. Esed'in 2 günde devrileceğini iddia edenler de, küresel güçlerin işin içinde olduğu operasyonlarda çok değişkenli ihtimallerin devreye girebileceğini ve kısa sürede gerçekleşeceğini iddia eden sonuçların olamayabileceğini görerek yeni dönemi bu bilgiler ışığında değerlendirmeleri gerekir. Esed'in devrilmesi Amerika ve İsrail'in oyunudur diyenler şunu açıkça söylemeli. Amerika ve İsrail, HTŞ'ye sözü geçiyorsa, Suriye ordusuna sözü geçiyorsa ve Esed'i bunlarla devirmeye gücü yetiyorsa 12 yıl niye bekledi? Belli ki dün HTŞ'nin deviremeyeceği kadar güçlü olan Esed, bugün artık eski gücüne sahip olmadığı için kaçmak zorunda kaldı. Dün Rusya'nın ve İran'ın güçlü desteği yanında olan Esed artık eski desteği toplayamadığı için pes etmek zorunda kaldı. Türkiye açısından Suriye'deki olayların iki boyutu çok önemli. Birincisi, Suriyeli göçmenler kendi ülkelerine dönecekler mi? İkincisi, yıllardır mücadele ettiğimiz Suriye'nin kuzeyindeki PKK terör devleti yeni süreçte devreye girecek mi? Suriyeli göçmenlerin Esed, Suriye'nin başındayken kendi ülkelerine gitmelerini istemiyorduk çünkü onları ölüme göndermiş olurduk. Sosyal demokrat geçinen CHP'liler lafa gelince hümanist öğretmeye kalkışan ulusalcılar Suriyeli göçmenleri hemen kendi ülkelerine yollanmak istiyorlardı. Bu açıdan Türkiye adeta yarı yarıya bölünmüş şekilde iki farklı görüşü destekliyordu. Bugünse hemen hepimiz Suriyeli göçmenlerin kendi vatanlarına dönmeleri gerektiğini söylüyoruz. Bu noktada buluştuk. Düne kadar ulusalcılar ve Kemalistler, PKK'nın Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurduğunu, Amerika'nın bunu organize ettiğini, artık bunun önlenemeyeceğini iddia ediyorlardı. Biz ise böyle bir gelişmeye Türkiye'nin onay vermeyeceğini söylüyorduk. Devam ediyorduk. Türkiye'nin onay vermediği bir bölünmeyi kim destek verirse versin gerçekleştiremeyeceğini hatırlatıyorduk. Bugün geldiğimiz noktada ulusalcılar düne kadar geçmiş olsun, PKK devleti kuruldu bile noktasındaki görüşlerini sanki hiç dillendirmemişler gibi Esed'in devrilmesiyle PKK terör devleti kurulacakmış gibi algı oluşturuyorlar. Ama sahadaki gerçekler tam tersini gösteriyor. En azından Fırat'ın batısında artık PKK yok. Doğusunda da olmayacak. Onu da süreç içerisinde göreceğiz. Ama karşımızdaki ulusalcılar her gün söylem değiştiriyorlar. Zaten kurulduğunu iddia ettikleri PKK terör devletinin şimdi Esed devrildikten sonra esas kurulacağını öne sürüyorlar.
Münbiç'e bakıyorsunuz, PKK dün vardı bugün yok. Tel Rifat'a bakıyorsunuz, PKK dün vardı bugün orada yok. Deyrizor'a bakıyorsunuz, PKK dün vardı bugün orada da yok. O zaman PKK Esed'li döneme göre geri adım mı attı yoksa ileri adım mı attı? Uyanık olmamız gerektiğini, Amerika'nın binbir türlü planı olabileceğini söyleyip dikkatli olmamızı önerebilirler. PKK'nın çatışmadan Tel Rifat ve Münbiç'ten çıkmasını şüpheli bulduklarını söyleyebilirler. Deyrizor için büyük bir ekonomik kazancı kaybettikleri halde o bölgeyi de terk etmelerini çok daha şüpheli bulduklarını söyleyebilirler. Ama aklımızla alay edercesine Esed devrildi, işte şimdi PKK devleti kuruluyor derlerse o zaman kendilerine hatırlatırız. Düne kadar zaten siz PKK terör devletinin kurulduğunu söylemiyor muydunuz? PKK'nın elindeki bölgeler düne göre bugün daha azsa bizim umudumuz Suriye'nin bütünlüğünün sağlanacağı yönünde. Ulusalcılar buna destek versinler. Uyaracakları bir konu varsa onu da yapsınlar. Ama kimseyi itibarsızlaştırmasınlar, kimseye iftira atmasınlar. Canını ortaya koyup Esed'e karşı yıllardır mücadele eden insanları Amerikan uşağı olarak suçlarken önce kendilerine baksınlar. Amerika'nın bir kamu bankamıza ceza vermek istediği zaman attıkları manşetleri gözden geçirsinler. Amerikalı şu ismin Avrupa Birliği'nden bu ismin Türk yargısına had bildirmeye kalkışan söylemlerine nasıl destek verdiklerini bir gözden geçirsinler. Sonra Suriye Milli Ordusu'yla HTŞ için bir eleştirileri varsa yine yapsınlar. Samimi olsunlar, dürüst olsunlar. Amerika'nın gönüllü kuklası oldukları halde Amerika'ya posta koyan ve bu uğurda canını ortaya koyan insanlara iftira atmasınlar. Esed devrilmeden önce de bugün de biz söylediğimizin arkasındayız. Güneyde bir PKK devleti kurdurmayacağız. Onlar da destek versinler, bunu hep birlikte başaralım. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.